Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Kova burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Kova burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Kova burcuna bir niyetlenelim. Kova burcu benim de burcum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ermiş kartı, büyücü kartı ve Joker kartı. Şimdi Ermiş kartında e, düşünmek var, analiz etmek var. Kendi feneriyle kendini aydınlatmaya çalışan, bir süre inzivaya çekilen biri var arkadaşlar. Ve düşünüyor, düşünüyor arkadaşlar. Burada sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istiyor, özgür olmak istiyor. Ben özgürlük istiyorum, özgür olmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Çünkü etrafında negatif enerjili insanlar var. Ama beklediği de bir haber, bir iletişim var. Diyor ki eğer bu haber bana gelirse ben ancak o zaman özgürleşirim. Özgürleşmek istiyor ve beklediği haber geliyor arkadaşlar. Yani beklediğiniz bir haber var ve siz özgürleşiyorsunuz. Sıfırdan yepyeni bir hayat kuruyorsunuz ve bunu artık o kadar çok düşünmüşsünüz ve o kadar çok kafaya takmışsınız ki arkadaşlar, çok çok düşünmüşsünüz ve sonunda muradınız oluyor arkadaşlar. Bir niyetiniz varsa, olursa ben bir şey yapacağım. Mutlaka yapın arkadaşlar, mutlaka yapın. Tılsım üçlüsü, değnek şövalyesi ve değnek altılısı. Şimdi tılsım üçlüsünde ortak iş, ortak yaşam alanı var arkadaşlar. Kendinizi eğittiyseniz, herhangi bir konuda eğitim aldıysanız, yetiştirdiyseniz her şey olabilir arkadaşlar. Mesela üniversite mezunusunuz, işte onun doktora dediğimiz bölümünü yaptınız, bir üst seviye, bir üst seviye kendinizi geliştirdiniz ve yeterince elinizde artık e, hem bilgi var hem belge var. Diyorsunuz ki artık harekete geçebilirim. Yeterince doluyum. Yani bilgi konusunda, beceri konusunda artık yetenekliyim dediğinizde kendinize özgüveninizin gerçekten olduğu bir durumda harekete geçeceksiniz ve bakın tanınacaksınız, itibarınız artacak, başarıdan başarıya koşacaksınız. Ben yaptım, ben başardım diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, çok güzel çıktı.
Evet arkadaşlar, kılıç dokuzlusu, kupa ası ve değnek dokuzlusu. Şimdi çok korktuğunuz bir şey var. Bu öyle bir şey ki arkadaşlar, bu aşk ve duygusallıkla alakalı bir durum. Çok korkuyorum diyorsunuz. Ve kendi alanınızdan çıkıp hareket etmeye dahi korkuyorsunuz. Çünkü bazı hatalar yapmışsınız ve diyorsunuz keşke yapmasaydım, keşke yapmasaydım. Çok pişmanım. Vicdan azabı duyuyorsunuz. Geceleri uyuyamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sağa dönseniz uyuyamıyorsunuz, sola dönseniz uyuyamıyorsunuz. Çok büyük bir vicdan azabı yaşıyorsunuz ve korkak ve ürkek bir vaziyette kendi alanınızda bekliyorsunuz. Bir kalp kırmış olabilirsiniz. Birinin gönlünü almanız gerekiyor. Belki e, bir adım attınız. Acaba hani bu özrümü kabul eder mi? Benim bu pişmanlığıma inanıp beni yeniden kabul eder mi? Dediğiniz bir durum var. E, ve yaptığınızdan gerçekten pişman olmuşsunuz. Şu anda bir süre böyle bir boşluk vermişsiniz ve bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki çok da üzgünsünüz ama çok da üzgünsünüz. Yeter ki o bana sırtını dönmesin, yeter ki o bana geri dönsün dediğiniz güzel ve tertemiz bir aşk. İlahiden uzanan bu el, bu aşkı diyor koru. Bu aşka sahip çık. Siz bazı hamleler yapmışsınız ve kendi alanınızda bekliyor gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bir kalp kırıklığı yaşanmış. Ne yaşandıysa yaşandı ama gönül almak için eğer bir adım attıysanız orada bekleyin diyor. Atmadıysanız da öyle durup bekleme ve bu adımı at, git bu aşkı, bu sevgiyi ona ilet ve pişmanlığını dile getir diyor kartlar. Evet. Tılsım Kralı, Kupa Şövalyesi ve İmparatoriçe arkadaşlar. Şimdi burada Tılsım Kralı konfor alanında böyle gücünü, kuvvetini eline almış ve bekliyor arkadaşlar. Öyle duruyor ve buradaki Tılsım Kralı, buradaki Kupa Şövalyesi'nin arkasında duran varlıklı, güçlü bir arkadaşlar. Oldukça varlıklı ve parasal açıdan yani biraz hani deyim yerindeyse denir ya, biraz zengin kelimesini söyleyeceğim. Hali vakti yerinde, durumu iyi birinin e, birinin çocuğu diyeceğim arkadaşlar artık. Böyle güçlü bir ailenin çocuğu arkadaşlar size bir teklifte bulunacak. Sizin de durumunuz iyi. Kendinize has bir duruşunuz var. Özgüveniniz fazlasıyla var. Bir imparatoriçeyle hiç kimse baş edemez. Çünkü imparatoriçe çok kendine değer verir, çok asaletlidir, çok edalıdır, çok güçlüdür ve asla yönetilmeyi sevmez. Saygı görmek, sevgi görmek ister arkadaşlar. Böyle birine yani e, artık hanginize uyuyorsa arkadaşlar bir teklif var. Buradaki imparatoriçeye teklif var ve varlıklı bir insan, gücü kuvveti yerinde olan bir aile, tanınmış bilinir bir aileden birinin gelip sizi istemesi var arkadaşlar. Teklif var. Evet, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, Kılıç Şövalyesi, Kupa Kralı ve Değnek Prensi. Şimdi hayatınızda yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Ve bu başlangıcı da arkadaşlar sanki aile meselesi var burada. Evet, sizi çok seven bir baba figürü var sanki ya da baba yerine koyduğunuz biri ama ona bile sırtınızı dönüp uzaklara bakıyorsunuz, gitmek istiyorsunuz. Ve yine aynı ortamda bir başkası, yani anlaşamadığınız biri daha var. Aileden biri ya da akrabalardan biri olabilir. E, devamlı yüz göz olduğunuz biri, size çok laf sokan biri ve siz diyorsunuz ki siz ne yaparsanız yapın, ben kendi yoluma bakacağım, ben önüme bakacağım diyorsunuz. Siz gitmek istiyorsunuz belki, yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ve onlar hem size laf sokarak bazen de güzel güzel konuşarak, çünkü Kupa Kralı burada yumuşak konuşurken diğeri sert çıkıyor arkadaşlar. O yüzden de siz herkese sırtınızı dönüp hayatınızın kontrolünü ele alacaksınız. Sizi biraz toy görüyorlar arkadaşlar. Hani gitse de yapamaz, boşu boşuna gidecek, boşu boşuna gidip geri gelecek dedikleri bir durum var ama öyle değil. Siz gaza geleceksiniz, bu durumu hırs yapacaksınız ve önünüze bakıp gideceksiniz arkadaşlar.
Kupa beşlisi, e, Tılsım Kralı, pardon Tılsım Şövalyesi ve Kılıç Ası arkadaşlar. Evet, kupa beşlisinde pişmanlık var. Ben çok pişmanım, çok pişmanım. Bazı maddi kayıplar vermiş olabilirsiniz bazılarınız. Bazılarınız da gönül kırmışsınız arkadaşlar. Geçmişte birine sırtınızı dönmüş ve kalp kırıklığına sebep olmuş olabilirsiniz. Bazılarınızın da gerçekten maddi olarak kayıpları var. Şimdi burada da diyorsunuz ki zamanında eğer birinin kalbini kırdıysanız ben onun kalbini nasıl onaracağımı biliyorum. Ben ona böyle ciddi ciddi gidersem, böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gidersem ve onunla açık ve net konuşursam, hatalarımı kabul edip ona ben çok pişmanım, çok büyük hata yaptım deyip bir açıklamada bulunursam, o belki benim bu teklifimi kabul eder dediğiniz bir durum var arkadaşlar. Geçmişten birini özlemişsiniz, geçmişten birine yaptığınız bir hata var ve bu hatayı telafi etmek ve ciddi bir teklifle gitmek var. Çünkü Tılsım Şövalyesi'nin atı geç hareket eder ama geldiğinde sağlam gelir ve sağlam gelecek, net konuşacak. Çok net olarak ben seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyecek arkadaşlar. Burada iletişim var, yepyeni bir başlangıç var ama öncesinde yaptığı her şeyden, size yaptığı her şeyden dolayı çok pişmanlıklar yaşayan biri arkadaşlar. Pişman olmuş ve size geri geliyor arkadaşlar. Geçmişten biri size geri geliyor. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize almayın. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.